Uzman arkadaşımız kiminle görüşüyor?
Osman. Ha, nişanlısıdır Teğmen'im. Tarım İl Müdürlüğü'nde görevli memur bir arkadaşımız o da.
Mesai saatlerinin içindeyiz astsubayım.
Öyle tabii de Teğmen'im, şimdi Osman izinden yeni geldiği için ilçeye şey etmeye de vakti olmadı.
Benim hakkımda ne düşündüğünü biliyorum.
Ne düşündüğümü mü?
Yani diyorsun ki içinden, ben yirmi yıldır askerim. Yeni mezun olmuş bir teğmen gelmiş, kitaba bakıp bize komutanlık yapıyor diyorsun.
Estağfurullah Teğmen'im.
Bunu anlayabiliyorum. Ama öğrendiğim şeyleri hayata geçirme konusunda kararlıyım. Ve bu dışarıdaki durum da dahil olmak üzere her türlü laçkalığın sona ermesi anlamına geliyor başçavuşum. Tamam mı? Yeterince açık mı?
Müsaadenle Teğmen'im. Yapacak bayağı bir işim var benim. Öğrendiğin şeyi yap Teğmen'im. Komutan sensin. Ama gece gündüz baktığımız bu dağ taş da insana bir şeyler öğretir. Bunu da es geçme.